Heh, bana bak. Bütün gün böyle yatıverme. Acık hareket ediver. Olur mu? Yoksa bütün bütün tutuluverirsin.
Ya Muhtar abla senin ağzın ne söylüyor? Bu çocuk bu halde nasıl yürüsün ya?
Nasıl mı yürüsün? Lan yavaş yavaş küçük küçük adımlarla yürüyüversin.
Emine abla, sen Kadınlar Meclisi'ni toplayabilir misin acaba? Hani Kadınlar Meclisi görevini yapsın. Sen niye beni sokaklarda yürümeye teşvik ediyorsun? Ya meclisi topla, meclis görevini yapsın. Reşat yargılansın mı?
Dur lo, yargıya hemen müdahale etme. Etik değildir oğlum.
La bana bakın. Havayla etekli metekli siyasetçi ağzıyla konuşmayın da.
Şşt! Sen sus bakayım. Bana bakın. Siz bu işin doğrusunu eğrisini bir deyiverin bana.
Ya e, aslında Reşat'ın çok bir suçu yoktur yani. O müsebbiptir.
Aga sen müsebbiptir oradan şimdi beni.
Ya kardeşlik ayıp ya. Hiç yakışmadı ya.
Şşt! Laf kalabalığı yapmayın lan. Buralı. Sen bana macırı Reşat dövüverdi demedin mi? Bu da müsebbiptir diyor. Hanginize inanıvereceğimi bilemedim ya ben.
Beni kırdın indi muhtar aba. Senin karşında ben durayım ya. Bana inanacaksın tabii. Hem ne fark eder? Reşat olmasa Macir bu hale geliverecek miydi kıza?
Yok vallahi gelmeyecekti.
Al buyur.
Aga ey buralıya bak bak. Aga avukatsın yemin ediyorum. Reşat yargılansın. Buralı da benim avukatım olsun.
O işler öyle kolay değil. Şimdi siz Reşat'a gidiverin. Soru verin bir, konuşuverin. Eğer suçunu kabul etmezse gelin bana deyin. Ben de o zaman meclisi toplayıvereyim. Öbür türlü o işler öyle kolay değil. Hadi bakayım. Hareket ediver, tamam mı? Sonra yine bakarız. Hareket etmeyi unutma, tamam mı? Şş, sana diyor.
Vaydım bu açıkta. Aa.
Hadi bakayım, hoşça kalın.
Haydi iyi günler.
Selametle.
Ne edeceğiz lan hindi?
Ne edeceğiz oğlum? Gideceğiz, konuşacağız, demokratik bir şekilde çözeceğiz. Bu kadar.
Depsi meselesi de var. Reşat arabayı da verecekti.
Kardeş bence Depsi meselesinden girelim. Depsi'yi duyar duymaz Reşat yumuşar diyorum ben.
Ya arkadaş bu ne tepsiymiş ya.
Hadi gidiverin hadi. Hem Macir'in de ayaklı açılıversin biraz. Hadi.
E tabi yani doğru söylüyorsun.
La haydi durduğumuz kabahat gidelim abi, yanlış anlaşılmayı düzeltelim. Yaprağımdan olacağım la evla ya.
Hadi. Tamam ben.
Haydi.
Haydi.
Bana ne yaptılar biliyor musun?
Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Hadi atla ver bakayım. Hop.
La uşaklar. La bizim İstanbul'un ne yapayla orada?
Gidelim balkonun altından gizlice dinleyelim. Bakalım ne işi varmış.
Gel bakayım.
Şş,
Şimdi e, beni az çok tanıyıverdin. E, buralarda hürmet ederler bana. Sana diyorum ki, teyzenle benim aramı yap. Ne dilersen dile lan benden.
Yeter lan! Terbiyesiz adam!
Ya bir dakika arkadaş, niye sinirlenip durum?
Adamı delirttin lan artık teyzen teyzen teyzen.
Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika.
Teyzen teyzen, al teyzen. Anam düşüyor ulan. Kaçıncı kat kız burası?
Reşat ağam iyi mi?
İsmail'le. Ne oluyor? Elma sana. Bırakın lan.
La burala. Abo kaçtı ya lan kırıldı lan.
Dur ya.
Seni koparsın da kelebe inşallah.
Ben katil oldum.
Ben ellerimle koparacağım.
Al şunu tamam ya.
Lan, lan! Durun lan adamı ne yapıp durun? Ha, ne yaptın adamın üstünde?
Lan sen ölmedin mi lan?
<laughs> Yok lan, e, ölmedim. <laughs> Gel kız buraya.
Manyak ya. Sen ölmedin mi aşağıda? Ne oldu sana ya?
Öldürmeyen Allah öldürmüyor. E, demek ki görecek günlerimiz varmış hep birlikte. <laughs> Sen, e, ben, e, teyzen.
Ne birliktesi ya yine? Lan! Şu teyze deme artık ya. Oğlum vallahi bak seni öldüreceğim. Teyzemle sana öl teyzemle ya. Köpeği alma.
Ne var lan teyzen dediğimde ne oldu lan?
Lan köpeği al. Vallahi öldürürüm seni.
Ne öldüreceksin lan?
Vallahi öldürürüm artık burayı. Bağırtırsın bana.
Lan arkadaş adamı
Ya dur. Lan ya oğlum tutun yemin tutun insan. Ne yaparsınız ya?
Ya arkadaş bir şey demedim ben ona.
Reşat Aga tamam sus Allah aşkına ya.
Aga kavga etmeyin yeter.
Terbiyesiz ya.
Ya babam bu ne sinirdir ya. Adama bak. Zımpara makinesi gibi ya. Zangır zangır titriyor.
Ya aga rahat ol biraz be. Bak hareketlere bak ya.
Krak giriyor, krak ayağına.
Ya yapma bunu. Bak stres yapıyorsun, zayıflayacaksın. Saçın dökülecek, rahat ol.
Ya buna biz dukuk şurubu falan mı içsek la?
Arkadaş dukuk şurubu olmaz dedim. Benim dukuk şurubuyla ilgili başka planlarım var dedim.
Yeğenim. <laughs> Nasıl alıverdin? Sakinliği verdin mi? Heh? Ben seni çok takdir ettim. Ben teyzene çok güzel sahip çıkıp durun. Sen yanındayken kimseler yanına yaklaşamamıştır. Hani ben de şimdi öyle koyup geçecek, hani yarı yolda bırakacak bir adam değilim. Ciddiyim, aramızda yap derken ciddi ciddi dedim.
Abi, abi dur abi, abi o.
Ya ne oluyor lan?
Oğlum ya oğlum bırakın ya beni bırakın ya.
Arkadaş ben ne dedim ona ya?
Dur yetme lan. Böyle olmayacak.
Oraya oraya hemen alın. Buraya nereye götürer bunu? Hadi bakayım hadi.
Dur dur dur. Dur. Teşbih al lan. Yusuf teşbih al.
Aga, aga kavganın sırası değil.
Hadi oğlum götürün Nuriye nereye hadi bakayım.
Seni öldüreceğim oğlum. Aa, seni öldüreceğim oğlum.
Hadi hadi hadi. Nuriye nereye götür hadi.
Allah Allah. Olup dur be. Tövbe tövbe. Ulan izdivaç programlarında böyle kavga çıkıyor be.
Kara talihim, kör bahtım. Kırk yılda bir aşık oluverdim. Onu da abim delirtti. Aşkımı delirtti. Gözlerimi seyirtti. Çok acıklı konuşuverdin kız ama.
Ya yavrum evladım benim nine, ne, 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 neydi adı ninenin?
Nuriye.
Nuriye nineyle ne işim var? Götürmeyin beni oraya falan ya. Ben gideyim şu Reşat'ın ağzını burnunu yayayım oraya gideyim ya.
Bana etme lan. Olmaz öyle şey. Bu köyde durduk yere adam düğmek yok.
He ya. Hem öyle birinin bir şeyine zarar gelmeden burada kimse kimseyi dövemez öyle şey. Yasak ya.
İsot adam elmasa iskele kuruyor ya. Beni delirtecek, beni çıldırtacak ya. Beni katil edecek İsot.
La sen niye bağırıyorsun? La senin teyzenden alakalı bir sıkıntı varsa buna gideceğiz, Kadınlar Meclisi'ne sunacağız. Etme da ya.
Aga, şş, vallahi çok geriliyorsunuz be. Bu Kadınlar Meclisi'nin başkanı kim sorabilir miyim acaba? Nuriye Nene. Bak ben de şikayetçiyim bu Kamil'den. Aga gideceğiz, söyleyeceğiz. Ya bu kadınlar yargılasın Reşat'ı. Biz ne uğraşıyoruz cebine?
Etme lan. Sinirsel attı vücut ya.
Hadi abicim hadi. Ben Reşat'a dönüyorum. Arabayı verecekti. Kahvede buluşuruz gari.
Bir şey olursa bize şey yap. Dikkatli ol bulalım.
Tamam la hadi selametle.
Hadi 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 hadi.
Katil edecek.
Hadi hadi ya tamam.
Yazık bana da yazık. Bu yaşta katil mi olur ya?
Ya dur lo.
Abartma ya.